Bizim için şurada son iki durak var. Çok önemli. Bu 2021'dir, 2022'dir. 2023 tamamen seçim yılıdır. Ve bu çalışmayla birlikte değerli kardeşlerim, biz istikametini kaybetmiş, avara kasnak gibi dolaşanlara bu memleketi teslim edemeyiz. İşte neler söylediğini görüyorsunuz. Neymiş? Gelince uçakları satacakmış. Ya senden öncekiler de bunları söyledi. Bir defa devlet yönetmenin ne anlama geldiğinden senin haberin yok ya. Yani uçakları sattığın zaman devleti yönetmiş mi oluyorsun? Dünyayı dolaşacaksın. Neyle? Tarifeli uçaklarla mı? Yarış edeceksin. Neyle? Tarifeli uçaklarla mı? Yo, trene binersin. Otobüslerle beraber seyahat edersin. Ve ondan sonra da ben muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkacağım dersin. Atatürkçüsün ya. Anlamaz. Ama iyi bir vergi memuru olduğunu söylüyor. Oradan topladığı paralarla tarifeli uçağa binecekmiş. Hayırlısı olsun. Sen bu kafayla daha çok gidersin. Millet İttifakı'nın diğer üyeleri de bunlardan farklı değil zaten. Aynı. Ya bunlardan bir şey olmaz. Ya biz şimdi bir şey getiren var filan demiyoruz. Ama eşeğe sağlam kazığa bağla ki ondan sonra Allah'a emanet edelim. Onun için de tedbirleri almamız lazım. Şimdi meclis ara veriyor. Dolayısıyla kapı kapı dolaşmak mecburiyetindeyiz. Ana kademi, kadın kolları, gençlik kolları hep birlikte. Kabine üyelerimiz, milletvekili arkadaşlarımız, bakan yardımcılarımız hep birlikte çok çalışacağız. Durmak yok, yola devam. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hepinize bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlarımı özellikle sunuyorum. Kalın sağlıcakla.